Aşılarda budama. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yakından göstersin. Daha detaylı. Burada sürgünümüz kalın ve bundan birbirine dolaşmış. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Bunu çıkartıyoruz. Eğer bunu çıkarmazsanız onların ikisi birbirine çarşaf gibi dolanacak. Bakın burada yine iki tane sürgün çıkmış burada. Aynı kalemden. Bu öbürünün üstüne doğru gitmiş çarşaf gibi. Burada yine sürgünümüzün bir tanesi tepesi kırılmış. Tazeyken kurumaya başlamış. Oradan yeni çıkan sürgünden devam edilecek. Normalde yaz budaması yapılır arkadaşlar. Ondan sonra da sürekli çıkan yabani sürgünler, yoz sürgünler böyle aralardan çıkar. Çünkü anaçlar kuvvetli oldukça sürgün yapıyor. Onları temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Temizlemezseniz sürgünler bir de bunları düzgün bağlamazsanız hepsi böyle çarşaf birbirine dolaşır dolaşır gider. Hüseyin bir yarasını bir yakından bir göster. Sürgün yarası ağaç. Yani demem o ki arkadaşlar, bağlamanızı düzgün yapmazsanız, bağladığınız yere gevşek kalırsa böyle komple yara yapıyor. Onlara çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Birbirine sürtünecek. Esas bağlama olayı şu. Şunu bir göstersin abi. Bakın arkadaşlar. Bağlama buradaki gibi olacak böyle. Hepsi ayrı ayrı tek tek bağlanacak. Eğer bunu siz tek tek bağlamazsanız ondan sonra böyle birbirine dolana dolana büyür. Sonra da kesmek zorunda kalırsınız.
Ya bunu düşünün, bir inşaat temeli gibi arkadaşlar. İlk sene ne kadar sağlıklı yaparsanız o kadar sağlıklı büyür. Güzel şekil alır. Ama ilk sene bunun bağlamasını düzgün yapmazsanız o kadar şekilsiz büyür. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar.
Düzgün bağlansa hepsi öyle olacaktı.
Sürgünümüzün yok. Düzgün bağlansa ne güzel. Ama öbürü bakın şöyle bir yaklaştırırsa orayı. Kameramanımız daha rahat göreceksiniz. Şimdi bunu bağlamak aşıyı yapmak kadar önemli arkadaşlar. Sadece aşıyı yapmakla bitmiyor. Ondan sonra çok önemli. Takip etmek çok önemli. Hep takip istiyor. Takip edemezseniz böyle birbirine dolana dolanı büyüyor. Bunlar boyunlu gözleri olduğu için bunlardan yan dal almıyoruz kesinlikle. Aşılarımız çok güzel tutmuş. Maalesef sarma hataları aşılarımızı sıkıntıya sokmuş arkadaşlar. Burada aşımızın tepesi kırılmış. Sürgünümüzün yandan çıkmış. O da onun üzerine doğru gitmiş. Orada işte buraya bir tane daha kazık dikilseydi, bu tarafa çekilseydi mis gibi olacaktı. Ama bu tarafa dikilmediği için onun üzerine yatmış. Şuradan alacağız bunu. Bu tarafa doğru çalışacak. Kallus kapatana kadar öyle olacak. Şimdi şuraya gelince bu tarafı yara. Mecburen böyle alacağız arkadaşlar. Eğer bunlar şöyle güzel bir 5'e 5 ile bağlansaydı tadından yenmezdi. Burada en önemli aşıdan sonra bağlaması. Sürgünlerimiz maşallah kemik gibi. Makas bile zor kesiyor.
Artık o seneye dallanacak. Şuna baksana. Burada buradan yaralı. Şuraya bir yarayı otadım net çekiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu yarıya bakın. Bunlar işte gevşek bağlamanın zararı. Yazık günah. Sürgünlerimiz büyümüş. Aşılarımız güzel olmuş. Biraz daha özen istiyor bu işler. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.